Olay Düzce merkezde bulunan Şıralık mahallesinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Düzce'nin Derdin köyünde köylülerin HES eylemine katılan Tozan, eylemin ardından Düzce'ye dönerken evine yakın bir mevkide kendisini takip eden 81 BD 228 plakalı otomobil Zekeriya Tozan'ın aracını arkadan çarptı. Araçtan inen iki kişi çarpmanın etkisiyle ne olduğunu öğrenmek için araçtan inen CHP İl Başkanı Zekeriya Tozan'a saldırdı. Saldırının olduğu bölgede bir alışveriş merkezinin güvenlik kamerası tarafından an ve an görüntülenen saldırı sonrası polis eşkalleri belirlenen saldırganları kısa süre içinde yakalayarak ifadeleri alınmak üzere Osman Çatan'a polis merkezine götürdü.
Arkadaşlar, önce biri arkadan bir arabama vurdu. Basit bir kaza süsü vererek beni durdurmak için.
Saldırganlardan şikayetçi olmak ve ifade vermek üzere Osman Çatan'a polis merkezine gelen CHP Düzce İl Başkanı Zekeriya Tozan yaptığı açıklamada, "Önce biri arkadan arabama vurdu.
Aşağı indiğimde hayırdır arkadaşlar ne oluyor dediğimde ne hayır sen vatan hainisin diye iki kişi tarafından saldırıya uğradım, darp edildim. Nasıl oldu? Bana Yalnız mıydınız?
Basit bir kaza süsü vererek beni durdurmak için.
Yalnız, yalnız.
Aşağı indim.
Bu bir siyasi bir saldırıdır belli.
Arkadaşlar ne oluyor dediğimde sen vatan hainisin diyerek saldırıya uğradım. İki kişi tarafından darp edildim. Bu siyasi bir saldırıdır dedi. Zekeriya Tozan kendisini bekleyen az sayıdaki partiliyle görüşerek merkeze gitti.